Sahaflık mesleğinin sizin saatlerinizi kiralayarak çalıştığınız maaşlı işlere karşı avantajları nelerdir? Bu zamana kadar tanıdığım bütün sahaflar şahsına münhasır insanlardı. Yani hepsinde orijinallikler, gariplikler vardı. Çünkü birçok mesleğin ve birçok insanın aksine kendi keyiflerine göre, kendi arzularına göre yaşayabilme imkanı sağlıyor yaptıkları meslek onlara. Toplumda maaşlı bir işte biz biliyoruz ki iş yerinin bizi görmek istediği insana dönüşüyoruz zaman içerisinde. Eğer ki kurumsal bir şirkette çalışıyorsak günümüzün dokuz saati orada geçtiği için en az biz o şirketin bir çalışanı portresine bürünmek zorunda kalıyoruz. Kendimiz olmuyoruz o esnada. Elbette ki kendi yeteneklerimiz ve özelliklerimiz neticesinde biz o şirketin bir parçası oluyoruz ama neticede üstümüze giydiğimiz kıyafetten, saçımızın, sakalımızın şekline kadar o şirkette çalışan biri imajını oluşturmamız bekleniyor. Bu gibi bir işte bağımsız ve esnek bir iş ortamı her ne kadar sunduklarını söyleseler de maalesef ki yoktur. Çoğu zaman kişisel tatmin ve iş hayatındaki gelişmelerimizi yönetebileceğimiz şekilde bir, bir ilerleyiş sağlayamıyoruz bu tarz işlerde. Çünkü işverenimiz, patronumuz bizi nereye çekerse, bizim ne şekilde olmamızı isterse kendimizi bir anda o yolda bulabiliyoruz. Kendi istediğimiz şeyleri öğrenmek ve kendimizi geliştirmek istediğimiz sahalarda gelişmek istesek de iş yerimizin istediği ve bizim gelişmemizi belirlediği noktaya vaktimizi ayırabiliyoruz. Mesela geçtiğimiz sene ben kurye olarak çalışmıştım. Çalışma saatleri size işe başlamadan önce çok esnek olarak sunuluyor. Siteden başvuruyu yapıyorsunuz. Orada deniliyor ki istediğin saatte çalış. Günde iki saat bile çalışabilirsin. Hiç sorun yok. Günde dört saat çalış istiyorsan. İstiyorsan ertesi gün işe gelme. Hiçbir problem yok deniliyor. Ama nihai noktada attığınız taşın ürküttüğünüz kuşa değmesi için günlük on bir on iki saat çalışmanız gerekiyor. Çünkü diyorsunuz ki ben vergi mükellefi oldum, e-imza aldım, vergi ödüyorum, muhasebeciye para ödüyorum. E, en basit motor bugün seksen bin T L. E ben şimdi seksen bin liralık bir motor aldım bu iş için. Almasam bile, yani velev ki motorum zaten bende bulunuyor olsun. E ben motorumu bu iş için kullandığımdan zaman içerisinde insan hesap yapmaya başlıyor. Ben bu işe motorumu çalıştırıyorsam, motorunuzu çünkü arkasına sepet yaptırmanız gerekiyor ve o markanın sepetini taşımanız gerekiyor. E ben bu markanın reklamcısı mıyım arkadaş, günlük bir iki saat çalışayım da e, reklamını yapayım demeye başlıyorsunuz. Çünkü onu çıkartamıyorsunuz. E, böyle kolay bir şekilde çıkarıp takılacak bir şey de değil. E ne oluyor bu sefer? Hesap yapmaya başlayınca sizin haftada altı günde çalıştığınızda bile bonusları yakalayamadığınız bir iş durumu ortaya çıkıyor. Müşteriler sıkıntı çıkartıyor, iş yerleri sizi yemeği hazırlarken fazla bekletiyor. Bir sürü problemle karşılaşıyorsunuz. E günlük iki saat çalışma opsiyonu veren şirket pratikte size nasıl bir iş hayatı sunuyor? Haftada yedi gün boyunca günde on bir saat motorun üstünde çalışacaksın. Bu sayede ancak bonusları yakalayabilirsin ve aylıkta yirmi yirmi beş bin lira para kazanabilirsin. Halbuki orada bütün masraflar gösterilmeden size sunulan miktar belki de yetmiş bin lira ama kar marjı yüzde otuz olduğu için yirmi bir bin lira para kazanabiliyorsunuz aslında. E şimdi yirmi bir bin lira bile o kadar çok büyük bir para değilken asgari ücretin dört bin lira üstü. E motorunuz eskiyor. Asgari ücrette en azından kendiniz eskiyorsunuz. E bu işte motorunuz da eskiyor. Sürekli değer kaybediyor. E elli beş altmış bin kilometreden sonra motorunuzu da satmanız gerekir. Çünkü bozulacaktır öbür türlü veya motor hurda olacaktır. Mesela bu gibi kuryelik yaptığım dönemde kendimi geliştirmek istesem e zaten iş iki günde öğrenilebilecek bir iş. Yemeği yapan kişinin restorantından al, motora bin, dökmeden kırmadan adrese, sipariş veren kişiye götür, teslim et. Yani kendini geliştirebileceğin bilgi birikimi olarak, iş tecrübesi olarak bir şeyler öğrenebileceğin mesleki bir durum yok. Ben de kuryelik yaparken sürekli öğrenme ve sürekli okuma noktasında kendimi yetersiz hissetmeye başlamıştım. Bundan dolayı mesela bir senelik kuryelik yapan biri ile bir haftalık kurye arasında hiçbir fark yok. En büyük fark ne olabilir? Kuryelik yaptığın bölgedeki adresleri ezberlersin. E o da sana ne fayda sağlayacak? Yani beş kilometre ötedeki bir yere X sokaktan değil de öteki sokaktan gitsen üç dakika zaman kazanırsın. Yani bunun bir faydası yok. Yani bu yönden bakınca sürekli öğrenme gerektiren bir iş yapmadığımızda zaman içerisinde beynimiz de körelmeye başlıyor. E tabii ki de insan beyni durmuyor. Mesleki olarak öğrenme noktasında beynin çalışması için bir sebep olmadığı için de insanlar birbirine sarmaya başlıyor. Sen niye orada durdun? Sen niye şu kadar paket sayısı teslim ettin? E sen niye bana şöyle söyledin diye insanlar kendi aralarında çeşitli fitneler çıkartabiliyorlar. Bu da tatsız bir durum ortaya çıkarıyor. Sahaflık mesleği, sizin de tanıdığınız sahaflar varsa, ki kendim için de böyle olduğunu kesinlikle söyleyebilirim, İnsana çok güzel bir bağımsızlık hissi ve esneklik veriyor. Kendinizi çok özgür hissediyorsunuz. Mesela pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Ben o dönemde bile bisikletimi atladım, paketlerimi teslim ettim. Diğer insanlar, diğer milyonlarca insan o gün dışarıya çıkamazken ben yaptığım işten dolayı dışarıya da çıkabildim. İşimi de yapabildim, paketlerimi de gönderebildim. Yani bu özgürlüğü tatmış oluyorsunuz. Çocukluğumdan beri yüksek bir kitap tutkusuna sahiptim ve kitaplara hem sahip olmak hem de okumak bana manevi olarak çok büyük haz veriyordu. Çünkü kitaplarla vakit geçirdiğim için sürekli yeni şeyler öğrenirdim ve kendimi mesleki olarak da kişisel olarak da sürekli geliştiriyordum. İşte sahaflık mesleği bana bu imkanı sunuyor. Siz de maaşlı bir iş yapıyorken bu imkanlara sahip olamadığınızı düşünüyor ve artık yorulduysanız, artık usandıysanız dijital sahaflık giriş eğitimine katılarak mesleği öğrenmek noktasında çok güçlü fikirleri kendiniz için uygulayabilirsiniz. Eğitim programına katılmak için bana Facebook profilim üzerinden ulaşabilirsiniz.